Yiğit Ali Karaca, Uçan Katmanlar Takım Kaptanı, Kayseri Üniversitesi Elektronik Teknolojisi 1. Sınıf öğrencisiyim. Takımdaki görevim takım organizasyonu, malzeme temini, İHA'nın tasarlanması, üretilmesi ve pilotajıdır.
Merhaba, adım Emin Demirbaş. Kayseri Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Uluslararası İnsansız Hava Aracı Yarışması'na bu sene Uçan Katmanlar takımı ile beraber katılmaktayım. Bu takımdaki görevim görüntü işlemi yaparak çıkan orman yangınlarını tespit etmektir. Bu uygulamayı yaparken Python dilini kullandım.
Uçağımızın tasarımı tamamen takımımıza aittir. Tasarım büyük bir çoğunluğunu takım kaptanı, yani mekanik işlerden sorumlu olan takım kaptanı yapmıştır, tasarlamıştır. Uçağımız özgün bir şekilde sıfırdan üretilmiştir. Üretim ortamı ana sponsorumuz olan Kocasinan Belediyesi'nin Ar-Ge tesisleri ve takım kaptanının evdeki atölyesidir. Burada üretim sağlanmıştır. Üretim ortamı bu şekildedir. Bazen pistte de tamir edilip uçuşa devam ettiğimiz olmuştur. İHA üretiminde katı modelleme programı kullanılmıştır. Kanat profilinde Profil 2 programı ile nokta koordinat sistemi alınmıştır. Oradan line komutuyla komut oluşturulup o şekilde kanat profili oluşturulmuştur. Uçağımızın %50 montajı bu şekildedir. Yarısını montaj ettim. Yarısı da sağ aileron, sağ kanat ucuna montaj ettim. Ve sol kanat ve kanat ucu ve aileronu montaj etmedim. Bu şekilde daha rahat kanat yapısını gösterebilmek için. Evet, uçağımız 3 boyutlu yazıcıdan üretilmektedir. Bunun sebebi de maliyetin düşük olması, işçiliğin daha az gerektirmesi veya gerektirmemesi gibi konulardan dolayı 3 boyutlu yazıcılarla üretim yapıyorum. Bu uçağın yaklaşık %90'a kadar, %90 biraz daha üstünde 3 boyutlu yazıcı kullanılarak hiç el işçiliği yapılmadan tüm parçalar üretiliyor. Hatta %95'in üzerinde sadece elektronik dizgisi ve parça temizliği elle yapılıyor. Geriye kalan bütün komponentleri, parçaları, yapı bileşenleri 3 boyutlu yazıcıyla üretiliyor. Hatta kanat ucuna kullandığımız set milleri dahi 3 boyutlu yazıcıyla üretiliyor. Burada şöyle bir avantajımız var. 3 boyutlu yazıcının ham maddesi PLA adını verilen ham madde. Bu ham madde tamamen organik bir ham madde. Doğada uçuş yapıyoruz. Kırım yaşadığımızda parçalar kırımda çok fazla dağılabiliyor. Küçük küçük parçacıklar kalabiliyor. Yani gözle görülemeyecek kadar. Böyle toplanması imkansız hale gelebiliyor böyle çok büyük kırımlarda. PLA'nın şöyle bir özelliği var. 3 ay güneş ışığı altında kaldığında parça eriyip gidiyor. Yani herhangi bir kimyasal ve petrol bazlı bir atık ortaya çıkarmıyor. PLA'nın ham maddesi de mısır nişastasıdır. Granül halinde geliyor ülkemize. Burada da filament haline gelip satışa çıkıyor. Son kullanıcıya ulaşıyor. Uçağımız biraz rokete benziyor. Bu da aerodinamik yapının iyi olduğuna, yani aerodinamik yapının iyi olması için biraz daha rokete benzedi. Damlasından yazmış. Yani su damlası da olabildiğince en iyi aerodinamik yapılıdır. Burnumuz sivri bir şekilde başlıyoruz. Gövde. Burundan pilimizi burada barındırıyoruz. Burada üstteki delikte uçağımızın sigortası, bıçak sigorta ve açma kapama düğmesi burada bulunuyor. Butonu burada bulunuyor. Herhangi bir acil durumda buna basarak veya kapatarak uçağımızı elektrik artı hattını keserek uçağımızın herhangi bir şeye zarar vermesini engellemiş oluyoruz bu şekilde. Ve 80 amper bir ESC kullanıyoruz bu uçakta. 80 amperlik de bir bıçak sigorta kullanıyoruz içerisinde ki ESC'nin çekebileceği, motorun çekebileceği akım 80 amperin üstüne çıkmayacaktır. Ama herhangi bir kaza durumunda, kısa devre durumunda ESC'mizi yakmaktansa 5-10 TL'ye temin edebileceğimiz bir bıçak sigortayı yakarak ESC'mizi korumuş oluyoruz. Uçağımızı baştan sona 2 adet mil tutmakta, alüminyum mil. Bu mil hem iniş takımlarını sabitliyor hem gövdemizi sabitliyor. Bunun avantajı da şu: iniş takım uçak yere indiğinde uygulanan kuvveti hem iniş takımları tasarımsal olarak gövdeleri bir süspansiyon mantığıyla çalışıyor. Yaylanarak orada kuvveti absorbe ediyor, hem de iniş takımları gövdeye taşıdığı için kuvveti miller vasıtasıyla tamamen bütün gövdeye yayılarak gövdenin zarar görmesini engelleyecek bir yapı oluşturuyor. Gövdemiz Honeycomb uçak, gerçek uçaklarda da kullanılan K kuvvetlere karşı oldukça sağlam ve bir o kadar da hafif bal peteği yapısı göz önünde bulundurularak tasarlanmıştır ve ona göre destek stili seçilmiştir uçağımızda. Uçağımızın ağırlığı 2200 gram, motor itki 12'ye 8 pervanede 3 kilo. Yani motor itki oranı gövde ağırlığının 1.2'sine tekabül ediyor. Bu da yaklaşık olarak uçağın dik bir şekilde kalkacağını gösteriyor. F-22'nin gövde ağırlığı motor itki oranı 1.1 aşağı yukarı. Yani bu da uçağın 90 derece kalktığını gösteriyor. Bizim uçuş videomuzda da bunu göreceksiniz. Elevatör servomuzda herhangi servonun biri arıza yaparsa veya gücü yetersiz kalırsa diğer servo öbür servoya da destek olarak arada da mille birbirine bağlı kanatçıklar uçağımızı güvenli bir şekilde alçaltmayı ve kendine gerekirse imha etmemizi sağlayacak bir yapıda elevatör bileşiği tercih ettim. Bundan dolayı iki servo arasında artı eksi yarım milim toleransımız var, sapma payımız var. Bunu da araya atmış olduğumuz mille artı eksi 0.25 milimetreye düşürüyoruz. Bu da oldukça yüksek bir tolerans. Hatta elle yapılan uçaklarda da bu toleranslara düşmek imkansız. Ondan dolayı da 3 boyutlu yazıcıdan üretiyoruz uçaklarımızı.
Aileronlarımız menteşe kullanmıyoruz aileronlarda. Set mili mantığıyla menteşeyi direkt parça üzerinde geçirdik. Şu şekilde daha rahat göreceksiniz. Buradan mil geçirerek kanatçının olabildiğince rahat hareket etmesini ve olabildiğince içlikten tasarruf etmeyi sağladık. Menteşeler hem kırılabiliyor hem de kırılımdan sonra tekrar kullanmak istiyoruz. O da kırılıyor, çıkıyor falan. Bu sistemler aileronun direkt üretilirken menteşe üzerinde üretildiğinden dolayı herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Her aileronun menteşesi kendi üzerinde hazır olarak geliyor tasarımsal olarak. Uçağımızın gövde kanat açısı 4 derece. 3 derecede iniş takımları vasıtasıyla bir açımız var. Yaklaşık 7 derece bir yerde açımız var. Bu da uçağımızın yerden çok kısa mesafede kalkmasını sağlıyor ve havada 4 derecelik açıda uçağımızın stabil bir şekilde uçmasını sağlıyor. İniş takım açısı gerçek uçaklarda da C-130'larda da mesela 3 derecelik bir açı vardır iniş takımıyla. İniş takımında. Ön iniş takımının böyle tasarlamamın sebebi yere çarptığında iniş takımının hem kendi üzerine absorbe etmesi hem de aktardığı kuvveti ağırlık merkezine doğru göndermesi. Ne kadar ağırlık merkezine doğru o kuvveti gönderirse uçağımız o kadar stabil bir şekilde inmiş olur. Evet, elevatör rudder servolarımız olabildiğince aerodinamik drag'ı engelleyecek şekilde tasarlanmıştır. Gövde üzerinde herhangi bir çıkıntısı bulunmaz. Aileron servolarımız da aynı şekilde. Sadece push rod teli ve push rod teline güç veren servo başımız dışarıdadır. Yani aerodinamik yapıyı olabildiğince korumaktayız ve olabildiğince yüksek aerodinamik drag'ın olabildiğince düşük hale getirdik. Kanat profilimiz Clark Y200 Profil 2 programından nokta koordinat sistemi olarak çektik. Nokta koordinat sistemini birleştirip ekstrüzyon vererek kanat yapımızı oluşturduk, elde ettik. Clark Y200 profilini kullanmamızın sebebi İHA'larda biliyorsunuz ki olabildiğince yüksek kaldırması istendiğinden dolayı. Kanadımız orta gövde. Tartı bu şekilde. 75 kilo 80 kilo 70 arasında bir ağırlığı da yani maruz kaldı ve Herhangi bir sıkıntı olmadı. Bu normalde havada karşılaşacağı yüklerden değil. Biz şu anda noktasal bir kuvvet vererek gövdemiz kaldırıyor mu kaldırmıyor mu onu görmüş olduk. Havada daha yayvan bir kuvvetle karşılaşacağından dolayı daha yüksek yüklere maruz kalabilecek bir tasarım ve üretim metoduyla karşınızdayız. Evet, şimdi arka iniş takımımızı görüyorsunuz. Bu arka iniş takımını anlatırken Cura programından da biraz bahsetmek istiyorum. Bu program bizim katı 3 boyutlu olarak çizdiğimiz çizimleri yazıcının anlayabileceği G-kod adı verdiğimiz kodlara çevirerek yazıcının hangi konumda ne yapması gerektiğini anlatan bir program. Şimdi kalite 0.4, nozul 0.4 kullanılıyor. Duvar sayısını 4 sıra falan yapıyoruz ki mukavemeti yüksek olsun. Normalde biz duvarlarımızda 64 sıra var. Normalde uçak gövdesinde birer sıra duvar yapıyoruz. Dolgu %15 yapıyoruz. İniş takım olduğu için esnemesi gerekiyor. Bu ısı, hız, bunlara dokunmuyoruz. Hareket o yazıcıdan göre değişir. Soğutma açık, destek kapalı, yapı levhasına yapışması bu yazıcıya göre değişir. Şimdi dilimliyoruz. Bu da arka iniş takımımız. Bunun özelliği yayvan bir şekilde olması, daha yüksek mukavemetlere mukavemet göstermesi için. Bu şekilde maviler de destek daha kolay yapışması için daha fazla. Kırmızılar dış duvar, yeşiller iç duvar, sarılar üst duvar, turuncular, koyu turuncular iç destek. Bu şekilde yazıcı katman katman örerek yüzeyleri oluşturuyor. Bunun ardından da bir bu arka iniş takımının yarısının bir testimiz var. Onu da izleyelim. Burnumuzun üretimi tamamlandı. Temizliğini yapıp montaja geçeceğiz. Tabloya daha rahat tutunabilmesi için altına kenar adı verilen destekleri dilimleyici program üstünden ekliyoruz. Ve biz burada farklı bir üretim metoduna başvurduk. Normalde iki farklı parça ayrı ayrı üretilip daha sonradan birleştirilir. Lakin biz burada gerekli toleransı vererek 3 boyutlu yazıcının üretebileceği şekilde aynı anda ürettik. Kapak ve alt gövdeyi. Şimdi temizleyip daha rahat görebilirsiniz.
Dur. Evet, bu şekilde çıktı. 4 tane mıknatıs tutacak. 2 tane de set miliyle sağa sola kaymasını engelleyeceğiz. Mıknatısların biliyorsunuz sağa sola kayabilecek cisimler bu şekilde çıkmasını önlemek için mil yerleştireceğiz üzerine harici. Bir de şurada görmüş olduğunuz vida deliği aslında bir amortisör görevi görüp uçağın inişlerde burnun aşağı doğru oynayıp uçağın orta gövdesinden ayrılmasını engelleyecek bir süspansiyon sistemi tasarladık. Bunu da ilerleyen uçaklarımızda gösterebileceğiz. Akım kesici butonumuz bu şekilde basarak kapanıyor. Yani akımı kesiyor. Çevirerek çevirdiğimizde de akımı geçirir hale, açık anahtar haline geliyor. Yani kapalı anahtar akımı geçirir hale. 80 amper uçak tipi sigorta. Bu Kamyonlarda da kullanıyor genelde. Oldukça piyasada bulunan bir sigorta. Bu ortasındaki tel akımın etkisiyle eriyerek iletimi engelliyor. Bu da akımın kesilmesine neden oluyor. Bu da bir tür sigortadır. ESC'miz 80 amper. Herhangi bir durumda uçağımızın acil durumlarda ve olası çok fazla akım çekmesi durumunda koyduğumuz 80 amperlik bıçak sigorta ve acil durum butonu testine gerçekleştireceğiz. Kumandamız açık. Konnektör bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Motorumuz dönüyor şu an. Konnektöre bastığımızda duruyor. Çevirerek açıyoruz. Konnektöre bastığımız anda duruyor. Konnektörümüz 100 amper akıma dayanıyor. Acil durum butonumuz. Bıçak sigortamız da 80 amper akıma dayanıyor. 80 amper. ESC'miz de 80 amper. Olası bir durumda, kısa devre durumunda acil stopa seri olarak bağlı olan sigorta yanarak hem ESC'mizi koruyacak hem de içeriye yerleştirmiş olduğumuz değerli ekipmanları koruyacak ve olası kazaların da önüne geçmiş olacak. Bir de alanda bu acil durum bir güvenlik önlemi olarak da kullanılabilir. Sürekli basılı tutup ve pil çekili olarak bu şekilde. Şimdi fail safe özelliğini deniyoruz. Şu an kumandamız açık gördüğünüz üzere. Motorumuz dönüyor. Gaz verdim az bir şey ve kumandayı kapatıyorum. Sağ aileron, sağ rudder, elevatör yukarı, motor off konumuna getirerek uçağın güvenli bir şekilde kendini imha etmesi sağlanıyor. Kumanda bağlantısı kesildiğinde bunun gibi bir önlemimiz var. Piste geldik. Şimdi uçağımızı uçuşa hazırlayalım. Biz olabildiğince portatif bir şekilde getiriyoruz. Tek parça. Sadece kanat ucunu takıp arabaya sığacağı şekilde söküyoruz uçuştan sonra. Kanat uçlarını bantlayıp uçuşa geçiyoruz. Bantladıktan sonra tekrar videoya başlayacağız. Şimdi uçuşa hazırız. Uçağımızın uçuş öncesi hazırlıklarını yaptık, gerçekleştirdik. Şimdi uçuşa geçebiliriz. Tamam. Uçan katmanlar uçuş kanat videosu, manuel uçuş. Deneme.
Ne oldu?
Bir şeyler oynuyor bunun içinde abi.
ESC'ler mi?
İniş yapacağım.
Tamam. Fazla geniş olmadı orada.
Bir anda dalıyor, sıkıntı çıkarıyor.
Çok mu dalıyor?
Aynen, bir anda alıyor abi, bir anda. İndireceğim bunu. Tamam abi.